İpi, kalan ipi kaldığı gibi, her zaman şunu söylüyorum. Yeni ipinizi tutturmadan eski ipinizi kesmeyin.
Hı hı.
Kalan ipi kaldığı gibi tutuyorum.
Hı hı.
Daha sonradan ipimin ucunu aldım. İşimin üzerine koyuyorum. İpi iğnenin altında bırakıyorum. Hani ip tuttururken şuradan çıkıyorduk ya arkadaşlar. İpliğimizin gerisinde. İpi iğnenin altında bıraktım. Ama ben biliyorum ki hocamız bize şunu söyledi. İp iğnenin altında kalırsa düğüm oluşmaz. O yüzden ipi iğnenin üstüne atmanız gerekiyor. İpi iğnenin üstüne attım. Dolayıp düğümün arkasında bir düğüm oluşturdum. Ve sıkıyorum. Sıktığınız zaman bu uçta ne yapıyor arkadaşlar? Otomatikmen bu tarafa doğru geliyor. İkisi de burada. İkisi de bakın yukarıda. Daha sonrasında kirpiğe devam ediyordum. Kirpiğimi yapıyorum. İki ipimi de kesmeden kirpiğimi yapıyorum. Oradaki düğümleri kirpiğimin arasına alacak şekilde kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin arasına aldım, sıktım.
Yani o iki uç sıkılaşıyor.
İğnemi nereye koyuyordum? İğneliğime koyuyordum.
İğneliğe.
Çünkü bunlarda iğnenizi sık sık yere bırakmanız gerekiyor. Şunu da tutuyorsunuz. Makaslarınızın uçları güzel kessin. Her zaman işinizden dış tarafa doğru olsun makasınız. Dibinden kesiyorum. Ve ne yapıyorum? Bir tane daha oraya kirpiğimi yapıyorum. Evet, ip tutturdum arkadaşlar.